dokuz Ekim iki bin yirmi yirmi iki. Bugün e, elektrikli aracımızla Alanya'dan Kıbrıs'a gideceğiz. Şu anda Mersin'in Taşucu ilçesinin ilçesinde bir feribot limanı var. Oraya gideceğiz. İşte şimdi yola çıktık, saat beş buçuk. Feribotumuz gece on ikide. iki saat önceden gelmemiz gerekiyor. Ama biz biraz daha erken çıktık. Ee, yaklaşık dokuzu çeyrek geçe varırsınız diyor. Bu arada şarjımız yüzde yüz. Yani A B R P uygulamasından kontrol ettiğimde rahatlıkla Kıbrıs'a varabileceğimizi gösteriyordu. Bakalım, yolculuk boyunca arada size güncelleme yaparım. Alanya'dan yola çıkalı elli kilometreyi geçti. Yani radarlar falan var. Bu arada bakın, burası Uzkent. <laughs> Ee, yolda radar olabiliyor. Bir tane gördük hatta, ondan dolayı böyle yavaş gidiyoruz. Zaten aciliyetimiz yok. Fazlasıyla erken varacağız. Ortalamamızı da göstereyim size. Ortalamamız da on beş nokta bir almış. Biraz daha yavaş gidiyorduk. on üç küsürlerdeydi. doksanlara doğru çıktığımızda on beşlere geri yükseldi ortalamamız. Menzilimiz üç yüz yetmiş sekiz kilometre. yüz seksen kilometre de Taşucu'ndaki limana görülen mesafe. Yani eğer bir hata yapmadıysam navigasyon yaparken. Bu şekilde. Bu arada akşam oluyor. Saatimiz altıyı çeyrek geçiyor. Bir yirmi dakika herhalde hava kararır. Yola çıkalı seksen kilometreyi geçti. Ee, buralar bir gidiş bir geliş bayağı süredir. Ondan dolayı e, varma süresi çok uzuyor. Hep böyle tırların arkasında kalıyorsunuz. Karşıdan tırlar geliyor. Buradan tır denk gelirse durmak zorunda kalıyorsunuz falan. Burasının, burası maalesef sıkıntılı bir yer.
Fırsat buldukça işte tırları geçmeye çalışıyorsunuz. Ortalamamız on beş nokta yedi. Şerit takibi açtık. Tırların arkasından giderken deneme amaçlı. Yani gayet güzel takip ediyor. Fakat bazı virajlar çok sert olunca belli bir açıdan sonra dönmeyi bırakıyor araba. Ondan sonra hemen uyarı veriyor. Direksiyon tutmanız gerekiyor. Neyse, ben bir fırsat bulup şu öndeki tırı geçeyim. Arkamda bekleyenler var ondan dolayı. yüz kilometre oldu. Ee, tek gidiş geliş yollardan kurtulduk sanırım. Bakalım. Şimdi iki tane tünele girdik çıktık. seksen kilometre hızla buradaki virajları alıyoruz. Ortalamamız ne olmuş? Ortalamamız on beş nokta iki diyor. üç yüz on kilometre menzilimiz var. yüz otuz iki kilometre de gideceğimiz yere mesafemiz. Bakalım, umarım buradan sonra, sanırım buradan sonra artık o tek gidiş geliş kalmıyor. Herhalde Anamur'a yaklaştık. Taşucu'na geldik. Biz direkt limana gitmiştik. Dediler ki Filo Denizciliğin acentesini bulun. Biletlerinizi alın gelin. Biletlerimizi aldık geldik. Aldık. Şimdi tekrardan limana gidiyoruz. Çok yakın zaten, iki kilometre falan arası. Arabayla limanın içine girdik. Biletlerimizi gösterdik girişteki güvenle. Burası bu şekilde bir yer. Şimdi pasaport için yurt dışı çıkış pulu almamız lazım. Bakalım, biz de yeni görüyoruz. Aldıktan sonra devam ederim video. Ee, eşim yolcu olarak girmesi gerekti. Ondan dolayı ben sırayı takip ettim. O yayan olarak giriyor. Şu an buraya da yanaşıyoruz. Artık cihazı ne yapıyorlar bilmiyorum. Makine şimdi bana görevli ilerle diyecek. Hemen oradan içeriye girdik. Filo denizcilik için sola park et dediler. Sola park ettik. Eşim de geliyor.
Arabamıza geri bindik. Bizim gemi sanıyoruz şu. Çünkü diğer geminin üstünde Akgünler yazıyor. Bunda Filo yazıyor. Ee, sırayla birkaç araba var. Çağırmalarını bekliyoruz. Bakalım. Bu arada şarjımızın durumu neredeyse yüzde elli. A B R P uygulamasına göre yüzde otuz yedi ile varırsın diyordu. Buradan sonra arabayı sürmeyeceğimize göre neredeyse yüzde elli ile vardık. Gayet iyi bir değer. Ortalamamız on altı nokta üç. iki yüz otuz yedi kilometre yol yapmışız. altmış üç kilometrede ortalama hızımız varmış. Hava sıcaklığı yirmi beş derece. Bir son bir yarım saat falan biraz klima çalıştırdık. Çünkü çok rüzgarlıydı. Ee, dolayısıyla camı çok açamadık. Ama o da zaten yirmi iki derece civarlarında. Bakalım. Sizi daha fazla bilgilendiririz içeriye girerken, girdikten sonra falan. Arabaları birbirine itiştirdik. Bilmiyorum, arabaya gelmek, girmek istersek nasıl gireceğiz bilmiyorum. Kabloyu çekmen lazım. Kamerayı açalım da önümüzü görelim. Allah Allah. Orada niye öyle bastın abi, ne var orada? Tamam, durdurabilirsin tabii.
Gümrükten çıktık. Şimdi e, Girne Kalesi'nin yanında bir mekana geldik. Arkamızda da bir tane şarj istasyonu var. Şimdi arabayı ona bağlayacağız bakalım. Kaç kilometre? Tabii dünden beri bir kilometre yapmadık. Ama burada trafik ters olduğu için çok garip geldi. Alışacağız. Az önce gittiğimiz mekanda şarj istasyonu bozukmuş. Biz de başka bir mekana gelmeye karar verdik. Burası Eziç diye bir mekan. Deniz kenarında. Girne Kalesi'ni de görüyor. Fiyatlar bayağı İstanbul standartlarında yani. Veya Alanya diyeyim. Kahvaltımızı ettikten sonra Girne'de işte Ecevit Caddesi'nin üzerinde iki tane şarj istasyonu var. Bir tanesi Arkın Koloni Otel'de, bir tanesi de onun karşısında, çaprazında House Lunch Restaurant gibi bir yer var. Oranın arkasında otoparktaymış. Zorlu'nun A C şarj istasyonu. Aracımızı A C'ye taktık. Şimdi etrafta biraz dolaşacağız. Bu arada araba şarj olacak. Ve Zorlu'nun Kıbrıs'ta bize bir kıyağı var. Burada şarj ücretsiz. Şarja taktıktan sonra yaklaşık yüz altmış dakika geçti. Biz de bu arada Girne Kalesi'nde dolaştık. Oraları gezdik. Toplam yirmi dokuz buçuk kilowatt saat enerji aldık. Şarjımız da yüzde seksen bir olmuş. Bakalım şimdi bir otel arayışına gidiyoruz.
Teşekkür ederiz Zorlu, bu ücretsiz şarj için. Arabayı yukarıya park ettik ve plaja geldik. Burası Kervansaray Halk Plajı diye bir yer. Otele gidip eşyalarımızı bıraktıktan sonra geldik. Deniz çok güzel görünüyor. Hem çok sakin hem de harika kumlu. Saint Hilarion Kalesi. Kalenin tepesine çıktık. Burada Girne Kalesi var. Geldiğimiz liman var. Göstereyim. Arabayı şuraya park ettik. Şimdi göstereceğim size.
Aman canım, çok yavaş.
Şu soldaki siyah olan. Bayağı bir herhalde yüzlerce merdiven çıktık. Bayağı dik.
Saint Hilarion Kalesi'nden indikten sonra e, Karmi diye bir köye geldik. Çok güzel eski evler var burada. Şurada bir kilise varmış. Burada bir kahve içeceğiz.
Çok güçlü ki. Genetik yapımda var ben tenekenin. Hı, sistemi görüyorsun bu arada. Sonra bir tane boru çıkmış yukarıya.